Melasty akü şarj cihazları e, genellikle piyasada bulunan e, jel akü ve kurşun asit aküleri şarj etmek için kullanılır. Aküleri niye şarj etme ihtiyacı duyarız? Aküler kullanıldıkça e, voltaj seviyeleri düşer. İşte normalde on iki buçuk on üç volt civarında olan aküler kullanıldıkça e, on iki voltun altına düşmeye başlar. Böylelikle şarj ihtiyacı doğar. Aküler e, rafta beklediği, kullanılmadığı sürede de e, voltajları belli bir seviyenin altına iner. Bu şekilde yine şarj ihtiyacı doğar. E, genelde piyasada iki çeşit akü bulunuyor. İkisi de kurşun asitli çeşit olmasına rağmen birisi jel akü diye tabir ediliyor. Birisi normal sulu akü. E, şimdi Melasty e, mikrokontrolörlü şarj cihazının en büyük özelliklerinden birisi de içinden iki ayrı e, şarj kablosuyla gelmesi. Bu şarj kabloları kısaca şu işe yarıyor. E, normalde aküleri harici olarak şarj etmek için ucu maşalı diye tabir ettiğimiz kırmızı ve siyah maşadan oluşuyor. E, bunu ön tarafındaki boncak diye tabir ettiğimiz kısımlara bağlayarak kısaca onu anlatayım. Kırmızı olan kısmı kırmızı tarafa, artı kısmı.
Kablonun iki tane ucu var. Bir tanesi kırmızı, bir tanesi siyah.
Hı hı. Evet.
Kırmızı olan kablo ucunu kırmızı olan e, boncuğa bağlamamız lazım. Siyah olan e, kablo ucunu da siyah boncuğa bağlamamız lazım.
Bu şekilde kırmızı daralan makaron var. İşaretli zaten. Siyah olan da siyah kısmı. Bunu uygun ara kablosunu bağladıktan sonra e, topraklı bir e, prize fiş fişimizi takıyoruz. Cihazımızın arka tarafındaki açma kapama düğmesi sıfır konumunda. Şu anda açık değil. Şimdi maşalarımızdan kırmızı olanı akünün kırmızı artı kutbuna, siyah olanı da eksi kutbuna bağladıktan sonra cihazımızı açıyoruz. Bir konumuna getiriyoruz. Önce ısıyı kontrol ediyor. Cihaz kendi ısısını kontrol ediyor. Akünün voltajını kontrol ediyor. Ee, sonra sabit akım, sabit voltajda şarj etmeye başlıyor. dört amperde şarj ediyor.
Şu anda dört amper yazıyor. dört amper ne demek?
Bir de bunun en büyük özelliği e, diğer şarj cihazlarından farkı sabit akımda ve sabit voltajda şarj etmesi. Diğerlerinde akü yükseldikçe voltaj aşağı doğru düşmeye başlıyor. Bu da akünün performansını etkiliyor. Bu aynı voltajda, aynı akımda akü son e, nihai voltajına gelinceye kadar aynı şekilde şarj ediyor. Böylece akü daha e, kaliteli bir şekilde şarj olmuş oluyor.
Şu an ekranda üç nokta dokuz A yazıyor. Bu ne demektir?
Akım amper, dört amper. Şu anda sabit olarak dört amper çekiyor akümüz.
Şu an dört amper. Sabit dört amper çekiyor.
Hı hı.
Ee, kaç voltta şu an akümüzde?
Akünün voltajı da e, şu anda on dört nokta on dört nokta dörtte.
E, bu cihaz aynı zamanda e, içerideki ısı, ısıyı da gösteriyor galiba.
Evet, ısıyı da, ısıyı da gösteriyor. Eğer ısı çok yükselirse ani bir durumda o e, akım değerini aşağıya doğru çekerek hem aküyü hem cihazı korumuş oluyoruz böylece.
Şimdi şunu soracağım. O kırmızı kabloyu kırmızı yere, siyah kabloyu siyah bonca biz takmadığımız zaman bize bir uyarı veriyor mu veya e, şarj ediyor mu?
Şimdi onu deneyelim. Onu deneyelim.
Aküler ters taktığımız zaman ne oluyor? Cihazlar ters taktığımız zaman ne oluyor? Mesela şu an aküdeki kırmızı ve siyah yer değiştirsek
Onu da göstereyim. Tamam. Onu da diyelim ki kullanıcı bunu yanlış bağladı. Siyah olanı artıya taktı. Kırmızı olanı da eksiye taktı. Cihazı açtık. Önce ısıyı kontrol etti. Akü voltajını kontrol etti. Ters olduğunu ve voltajın düşük olduğu kanaatini getirerek error bir uyarısı yazdı burada.
E R R bir error yani tehlike.
Evet. Error bir uyarısı demek akü voltajı ya çok düşük ya da yanlış polaritelere bağlandı. Yanlış uçlara bağlandı.
Peki e, aküleri, aküdeki maşaları doğru bağladık. E, cihazdaki boncukları ters bağladığımız zaman ne oluyor?
Onu da onu da deneyelim hemen. Diyelim ki müşteri ya da son kullanıcı yanlış bağladı. Kırmızıyı siyaha kırmızı kutubu taktı. Diğerine de bunu taktı. Bunları da aynı şekilde doğru taktığını kabul ederek yine akünün kırmızı kısmına kırmızı, eksi kısmına da siyah kısmı bağladığı zaman, açtığı zaman akünün voltajını kontrol ediyor. Bir terslik olduğunu fark edip error bir yazıyor.
Yani error bir yazdığı zaman bu şarj etmiyor anlamına geliyor.
Şarj etmiyor, evet. Error birin karşılığı şarj etmiyor ya da akü olduğundan çok eski, voltajı çok çok düşük. O yüzden emniyet alıp şarj etmiyor. Diyelim ki şöyle bir hata da olabilir. Şimdi bu kapalı. Müşteri bunu fark etmedi. Birbirine değdiği halde kaldı böyle. Şu şekilde. Yani kısa devre konumunda. Yine aynı şekilde kontrol ediyor. Önce voltaj var mı yok mu kontrol ediyor. Yine error bire geçiyor. Böylelikle sigorta kullanmaya da gerek kalmıyor.
Ama o zaman özet olarak e, bizim bu şarj cihazımızın en büyük özelliklerinden biri sabit akım ve sabit voltaj ile e, doldurasıya kadar.
Sabit voltajı daha. Evet. Constant current, constant voltaj diye geçiyor piyasada. Profesyonel şarj cihazları o şekilde.
Aynen bu, bu bir avantaj. Bu avantaj nedir? Akünün e, ömrünü uzatıyor, aküyü yormuyor, aküyü, aküyü yaşlandırmıyor ve daha kısa sürede şarj olmasını sağlıyor aynı zamanda.
Akünün daha stabil şarj olmasını sağlıyor. Evet, kısa sürede. Hı hı, evet.
Zaten olması gereken de bu.
Evet. Hı hı.
E, Türkiye'deki diğer uygulamalar yanlış uygulamalar.
Evet, diğer trafolu diye tabir ettiğimiz sistemlerde akünün voltajını gözetmeksizin maksimum voltajda, maksimum akımda basmaya çalışıyor.
Sürekli maksimum voltaj veriyor.
Evet. Ve bir geri bildirim yok ve bir kontrol yok.
Peki akü çeşidine göre şarj süresi değişiyor mu?
Yok, değişmiyor. Önemli olan burada akünün üzerindeki akım değerleri. Örneğin bu akü on iki volt, on iki amper saat. Ee, bu akümüz de on iki volt, yirmi dört amper saat diye kabul ettiğimizde normalde dört amperle şarj ediyor.
Her şey yolunda gittiği sürece iyi bir senaryoda e, bu yirmi dört değerini akünün e, akım şarj cihazının akımına böldüğümüz zaman aşağı yukarı altı saatte bu akünün şarj olacağı öngörülür.
Peki bütün aküler altı saatte mi şarj oluyor yoksa akım değerine göre, yani akü büyüdükçe şarj süresi de uzuyor.
Yok, akım değerine göre. Hı hı, evet. Evet. altmış amper ise altmış bölü dört on beş saat gibi bir optimum süreye ihtiyaç var.
Peki e, anladım. E, peki bunda araba akülerimizi şarj edebiliyor muyuz?
Araba akülerimizi şarj ederiz, sadece biraz süre uzar.
Traktör akülerimizi şarj edebiliyoruz.
Traktör aküleri ortalama seksen beş amper, yetmiş beş seksen beş amper, hatta doksan amperlik e, aküler de var. Kışın daha iyi marş bassın diye biraz yüksek akımlı akü koyuyorlar. İşte hesap kolay. doksan amper bölü e, şarj cihazının şarj akımı. doksan bölü dört, işte yirmi iki buçuk saat gibi bir zaman.
Bizimkisi dört amperde şarj ediyor.
Evet, dört amperde.
Çok güzel. Peki e, akü dolduğu zaman onu nereden anlıyoruz?
Akü dolduğu zaman e, burada full yazısı yazıyor.
Bir de
Tamam, onların yerini değiştirelim tekrar.
şimdi cihazı ilk açtığımız zaman e, doğru bağlantı yaptıktan sonra orada örnek veriyorum otuz iki diye bir değer gösteriyor. Bu şu an cihazın sıcaklığını gösteriyor.
Hı.
Zaten cihaz e, belli bir limitin üstüne çıktığı zaman
Akımı aşağı çekerek hem kartı hem aküyü korumaya çalışıyor.
evet, kendi içerisindeki ısı dengesini de tehlikeye atmamak için kendi içerisinde sağlıyor.
Evet. Evet. Böylece akü hani unutulsa
Ondan sonra dört diye bir rakam çıkıyor. dört amperde e, şarj ediyor.
dört amperde şarj edeceğiz. Sabit dört amperde şarj ediyor.
E, bu önemli ve güzel bir şey. E, diğer rakiplerdekiler ve Türkiye'dekilerde e, evet, kontrolsüz bir şekilde yapıyorlar bunu.
Tamamen kontrolsüz.
Bu hem şarj süresini uzatıyor hem yaşlandırıyor aküyü.
Aynen öyle.
E, ve e, dolduğu zaman da full diye bize uyarı veriyor.
Evet, full yazısı veriyor.
Dolduğunu.
Sonra çekebiliriz. Şöyle, eğer çok acil durumlarda full yazmasını beklemeden, işte ortalama diyelim ki bu akümüz bizim e, voltajı düştüğünü fark ettik. yirmi dört amper. altı saatte dolması gerekiyor ama taktığımız yerde normalde kendi şarj sistemi varsa bir iki buçuk üç saat şarja de şarja da e, akü on iki voltun üzerine çıkacağı için tekrardan kullanılmaya başlanabilir.
Şimdi şunu anladık Kazım Bey, e, aküleri nasıl şarj edebileceğimizi. E, bir de bizim Puhu müşterimiz var. Yani Puhu çift cihazlarını alan müşterilerimiz var.
Evet.
Burada e, nasıl bir yöntem izleniyor?
Şimdi bu şekilde,
Tekrar maşa mı kullanıyoruz yoksa başka bir yöntem var?
şimdi şu şekilde içinden çıkan e, diğer bir ara e, şarj kablomuz bu şekilde. Ucunda power soketi diye tabir ettiğimiz bir soketimiz var. Bizim ürünlerimizde de bu şekilde e, şarj girişi var. Şarj girişi soketimiz var. Şimdi bunlar da, şimdi bunun kullanımı da gayet kolay. Buna e, bu şekilde siyah kısmı siyah boncakımızın içine, kırmızıyı da kırmızının içine taktığımız zaman bunu da bu yerine takıyoruz böyle bu şekilde. Cihazı açtığımız zaman yine aynı şekilde içindeki aküyü kontrol ediyor. Akünün voltajı on iki nokta birmiş.
Sonra akım çekmeye başlıyor. Yine bunu da dört amperle şarj ediyor. Bu şekilde.
Peki aküler e, nereden sonra doldurmak sıkıntılı oluyor? Mesela şu an açtığımızda on iki nokta bir yazdı. Mesela bu aküler ne zaman öldüğünü anlıyoruz.
Şimdi on iki nokta bir normalde aküleri e, on bir volttan aşağıya düşürmemek lazım. Yani literatürde on nokta sekiz volt diye geçse de bu jel aküler biraz daha kurşun asitlere göre daha güvenli.
Bu her boy akü için geçerli.
Derin deşarj dediğimiz olay var. Bunda sekiz dokuz voltlara kadar düşürülebiliyor. Bunun bir özelliği de normalde piyasadaki şarj cihazlarının çoğu akü voltajını kontrol eder. Belli bir voltajdan aşağıdaysa şarj etmez. Aküye zarar veririm düşüncesiyle. Fakat e, bunda akü yedi volta inse bile şarj etmeye devam ediyor. Kontrol ediyor. E, yine aynı şekilde hızlı bir şekilde akım basarak on iki volta getirip sonra normal şarja dönüyor. Bir özelliği de bu, yani en büyük özelliklerinden birisi de bu.
Ee, şimdi benim bildiğim kadarıyla Puhu çit cihazlarında e, güneş paneli olduğu zaman iki çeşidimiz var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi kompakt model. E, bir arada isminden de belli oluyor kompakt model.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi bir de e, set şeklinde olan bir e, cihazlarımız var.
Evet.
Şu an siz set şeklinde olanı anlattınız.
Evet.
Kompakt modellerde
Şimdi kompakt modellerde yine arka tarafında şarj giriş soketimiz var. Yine aynı şekilde şu şekilde göstereyim. Bunu da buraya takıyoruz. Buraya bağladık. Şöyle göstereyim şunu da. Bu şekilde açtığımız zaman yine ısıyı kontrol ediyor. Akü voltajını kontrol etti. on iki nokta yediymiş şu an. Sonra şartlar uygunsa şarj etmeye başlıyor. Yine aynı şekilde bunda da yanlış takma ihtimaline karşı son kullanıcı ya da müşteri diyelim ki buna yanlış taktı. Bunu fark etmedi. Kırmızıyı siyaha, siyahı da kırmızıya taktı. Buradan böyle açtığı zaman aküyü kontrol ediyor. Ters olup olmadığına bakıp eğer yanlış bağlandıysa e, yine aynı şekilde error bir uyarı veriyor.
error diye geliyor.
Bunun bu, bu şekilde kompakt ünitelerin şarjı da bu şekilde. Genel anlamda piyasadaki akülerin çoğunun genel şarj voltajı üç ila beş amper arasıdır genelde. Biz de bunun ortasını seçtik zaten. Çok yüksek şarj etmek, aküyü kısa sürede şarj etmek akünün ömrü açısından çok doğru bir şey değil. Normalde akü kapasitesinin onda biri ila sekizde biri arasında şarj edilmesi lazım. Yani yüz amper bir aküyü sekiz ila on amperde şarj edilir. yirmi dört amper akü iki nokta dört amperde şarj edilir. Genelde genel kanı budur.
Sürekli açıp kapatmak zorunda mıyız her aküyü? Yani ilk önce açmadan önce aküyü bağlamamız gerekiyor, değil mi?
Şimdi açmadan önce akü bağlamamızın şu faydası var. Akü eski mi, yıpranmış mı, voltajı doğru mu değil mi? Diyelim ki bilmiyoruz. Hiçbir fikrimiz yok. Müşteri...
Dikkat etmiyoruz.
Ha, şimdi üstü silik.
Hani
Herhangi bir bilgi, bilgimiz yok. Akünün ne olduğu hakkında da fikrimiz yok. İşte içi sülfatlaştı mı ya da ne bileyim kutupları tabii herhangi bir yıpranma var mı, sorun var mı yok mu bilmediğimiz için bu şekilde Bağlıyoruz tekrar.
Yani e, şarj cihazını açmadan önce biz akü bağlantısını yapalım. Ondan sonra şarj cihazını açalım.
Ki ha, kontrol etsin diye ne olduğunu bil, anlaması açısından. Şimdi bilmiyoruz bunu. Bunu ben taktım rastgele. Şimdi açtım. Diyelim ki akü kötü bir aküydü. beş volttu bilmediğimiz için yıpranmış. İşte e, burada yine error bir uyarısı verecekti.
Böyleyken değiştirdiğimizde bir sıkıntı oluyor. Mesela kapatmadan cihazı başka taktığımızda
Zaten hemen aküden ya kablonun çıktığını ya da voltajda bir terslik olduğunu kabul edip error bir verdiriyor. Tekrardan şarja emniyet açısından başlatmıyoruz. E, kapatıyoruz. E, takıp tekrardan cihazı açtığımız zaman güvenli bir şekilde şarj etmeye başlıyor. Önce aküyü tanıması için fırsat veriyoruz yani bu şekilde.
cihazı açmadan önce aküyü bağlamamız gerekiyor.
Evet.
Peki bazen böyle ince ince bir ses çıkıyor şu an. Bu ne anlamına geliyor? Şarj ediyor anlamına geliyor.
Ee, şey yok, şarj o Var var.
Evet, evet. Fan sesi içinde. Fan var. Aha. Fanı da ekstradan soğutma diye koyduk. İki, ikinci bir tedbir.
Evet, tamam.
Hı hı. Kısa sürede.
Akım bastığın zaman yapıyor ama.
Evet. Fanı devamlı çalıştırıyoruz. Hem güvenlik açısından hem de daha uzun süre şarj edebilsin diye. Büyük ihtimalle bu cihazı piyasada arabalar içinde kullanmaya çalışacaklar. Uzun süre duracağı için fan da burada bize bayağı kolaylık sağlamış olacak.